Derece yapacak bir öğrenci nasıl bir süreç geçirmeli? Derece yapmak arkadaşlar çok basit bir süreç değil. Yaklaşık 3,5 milyon insan giriyor. Bunun ilk 10 binini derece sayarsak bile sözel, sayısal ve eşit ağırlıkta en fazla 30 bin kişinin içine girmeniz lazım. Yani %1'lik dilimden aşağı bir dilime girmeniz gerekiyor bunu yapabilmeniz için. Peki ama nasıl yapacaksınız? Neleri farklı yapacaksınız? Herkes ders çalışırken siz onlardan nasıl ayırt edileceksiniz? İşte bunları onlarca öğrencide test edip derlediğimiz bir maddeler zinciri oluşturdum. Toplam 7 tane madde var. Bizim gözlemlediğimiz kadarıyla birçok derece öğrencisi bu 7 maddeyi uyguluyor. Sizler de lütfen bunları hayatınıza bir şekilde entegre edin. Entegre edemiyorsanız bile bunlara uymaya çalışın arkadaşlar. Haydi gelin madde madde bir şekilde derece yapmak istiyorsanız bu aylarda neler yapmalısınız, neleri farklı yapmalısınız bunları konuşalım ve o %1'lik kesime biz de girelim. Madde 1. Milli Eğitim kitapları. Arkadaşlar bütün derece öğrencileri özellikle TYT ve AYT Fen'de Milli Eğitim kitaplarını kullanıyorlar. Mutlaka eğer sayısalcıysanız veya eşit ağırlıkçı ya da sözelciyseniz TYT Fen'de bu kitapları okuyun. Hem TYT'de hem AYT'de. Milli Eğitim kitaplarını okumak, Milli Eğitim denemelerini çözmek bütün derece öğrencilerinin olmasa da birçoğunun yaptığı ve onlara pozitif etki sağlayan bir yöntemdir. O yüzden birinci maddemiz Milli Eğitim kitaplarıydı. İkinci maddemiz çıkmış sorular. Arkadaşlar çıkmış sorular sınava yakın döneme bırakmadan çalıştığınız konuyu anlayıp anlamadığınızı göstermek için çıkmış sorulara mutlaka göz atmanız lazım. Derece öğrencilerinin tamamı çıkmış soruları çözmüştür. Çıkmış soruları peki nasıl çözeceğiz? Mesela köklü sayıyı mı çalıştınız? Köklü sayıyla ilgili çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Bu sizin hem konuyu anlayıp anlamadığınızı gösterir hem de ne kadar ilerlediğinizi gösterir. O yüzden bir konuyu çalıştıktan sonra mutlaka o konuyla ilgili çıkmış soruları tarayın ve çıkmış soruları çözmeye çalışın. Çözdükçe de motivasyonunuz artacağını göreceksiniz. Madde 3. Her gün çalışma alışkanlığı. Arkadaşlar bakın çok çalışmak derece yaptırmaz. Zaten herkes çok çalışıyor. Baktığınız zaman ortalamada ilk 10.000'e giren herkes en az 7-8 saat çalışıyor zaten. İlk 20.000'e giren de çalışıyor, ilk 30.000'e giren de, ilk 50.000'e giren de. O yüzden çalışma süresiyle çok büyük farklar yaratamazsınız. Ama burada düzenli çalışmak size fark attıracaktır. Çoğu öğrenci çok çalışıyor, bir gün çalışıyor, ikinci gün patlıyor, üçüncü gün patlıyor. Bırakma dönemleri çok sık oluyor. Derece öğrencilerinin ise çok çalışmaktan ziyade sürekli çalıştığını ve kopuşlarının nadir olduğunu görebilirsiniz. Yani adamlar 6-7 ay boyunca neredeyse çok fazla falso vermeden düzenli bir şekilde çalışabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar çok değil düzenli çalışmak bizim için elzem. Zaten çok çalışacağız. Buna diyecek bir şey yok. Bu da üçüncü maddemizdi. Dördüncü maddemiz ALES soruları ve öğretmenlik alan bilgisi soruları. Evet, çok büyük dereceler istiyorsanız ALES sorularını ve öğretmenlik alan bilgisi sorularını taramanız lazım. ALES'te matematiği basittir arkadaşlar ama Türkçe sizi geliştirecektir. Öğretmenlik alan bilgisi sorularını da kendi alanınıza göre ben bununla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım. Vakti gelince çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Birçok derece öğrencisi oradan çözmüş. Özellikle tarihte aynı soruların geldiği bile olmuş arkadaşlar. Bunların hepsini değerlendiriyor olacağız. Bunu da kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Burada bir mola verelim ve ben size şunu söyleyeyim. 21 gün içerisinde TYT matematiği bitirebileceğiniz bir kamp hazırladım. Tamamen ücretsiz bir şekilde aşağı linkini koyuyorum. Bu kampa katılabilirsiniz. Benim geometri defterime ve TYT ve AYT matematik ders notlarına da bu kampa katıldığınız zaman ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca aşağıda bir WhatsApp kanal linkimiz var. Bu kanalda üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda ben düzenli içerikler paylaşıyorum. Numaranız gözükmüyor. Goy goy yok. Hazırsanız gelin 5. maddeye geçelim. Bağımlılıklardan kurtulunuyor ve bağımlılık yok. Arkadaşlar bakın, bağımlılıktan kastım elbette ki sigara gibi bir şey değil. Benim bağımlılıktan kastettiğim şey şu. Sosyal medyalar, TikTok, Instagram veya farklı uygulamalardan kurtulma, oyun bağımlılığı gibi. Bu sene yapacağınız tek şey var. Oturup ders çalışma. O hayvan gibi reisin söylediği gibi ders çalışmanız gerekiyor.
Hayvan gibi.
Ya ben hem sosyalleşiyorum, hem TikTok'ta geziyorum, hem Instagram'a story atıyorum, hem arkadaşımla oyun oynuyorum. Arkadaşlar Bakın böyle derece yapan varsa bunun iki ihtimali var. Ya bu çocuk çok zekidir ya da bu çocuk yalan söylüyor. Başka bir ihtimali yok yani. Bu zırvalıklardan kurtulun ve sosyal medyayı kapatın. Sadece YouTube ve WhatsApp'ı kullanın. Kalan hiçbir şey olmasın lütfen. Altıncı madde. Ders ve genel denemeler. Deneme çözmekten kaçıyorsunuz biliyorum. Kaçmayın. Çok basit. Hiç başka uzatmayacağım. Deneme bu işin en önemli silahı ve derece yapan herkes onlarca yüzlerce deneme çözüyor arkadaşlar. Başka bir yolu yok. Mert abi şu an Ekim ayındayız. Kasım ayındayız. Çözeyim mi? Çöz. İstiyorsan Ağustos'ta bu videoyu izle. Yine çöz. Ve yedinci madde. Sosyalleşmek ve çevre. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu yıl evdesiniz ve ders çalışacaksınız. Sosyalleşeceğim ben. Kankalarımla sürekli gezeceğim. Ben tamamen eve kilitleyin kendinizi demiyorum.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Ama çok fazla vakit ayırmayın buna. Çevreniz önemli. Çevrenizde sürekli sizin dikkatinizi dağıtan, sizin moralinizi bozan, sizi kötüye yönlendiren insanlar varsa bunlardan kurtulun. Arkadaşlar bunların hepsinden kısacaksınız. Başka bir yolu yok dediğim gibi. Evet. Genel anlamıyla 7 maddede bu aylarda neler yapmanız gerektiğini, nelerden kurtulmanız gerektiğini az çok anlattım. Sizden ricam şu. Bunları alın ve hayatınıza uygulayın. Dinlemek hiçbir anlam ifade etmiyor. YouTube'dan video izleyerek derece yapamazsınız. Masa başına oturup ders çalışmanız ve hayatınıza bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. WhatsApp kanalı ve matematik kampına da katılmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.